Allah aşkına bırakın ya. Dinleyin ya. Ayıptır ya. Ne bize yakışıyor, ne Urfalı'ya yakışıyor, ne Türkiye'ye yakışıyor. Çok ayıp. Açın burayı. Açın. Birbirinizi itmeyin.
Devam, bir adım ileri, bir adım ileri, devam.
Hilal yapıyoruz beyler.
Şöyle açalım şurayı biraz lütfen.
Gel ya gel.
Pardon. Bir saniye. Pardon.
Buraya gel.
Buraya
Tamam.
Kaysan tarafıya dikkat et, kaldırım var.
Buraya bir dikkat edin. Geçin öne, geçin öne. Buraları sıkmayın. Yanımızı solumuzu sıkmayın. Geçin. Gelin babam geçin. Geçin, geçin. Gel Ahmet, gel öne bak.
Anamı gömeceğim. Ey Müslümanlar, saflarınızı düz tutun. Saflarınızı düz tutun ya. Cenaze namazı.
Cenab-ı Allah kıldığımız vakit namazımızı, birazdan kılacağımız cenaze namazlarımızı, hata kusur günahlarını affetsin. Rabbim kendilerini cennetiyle, cemaliyle şerefyar eylesin. Allah Teala'dan, terörlerden, her türlü felaketten muhafaza eylesin. Dili, dini, ırkı ne olursa olsun şu cennet vatanı misal kabul eylesin. Kendilerine karşı haklarınızı helal ediniz. Helal ediniz. Lütfen cani gönülden helal ediniz. Allah helalliklerinizi kabul eylesin. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Cenazeler için lütfen yardımcı
Bismillah. Yavaş, yavaş, yavaş.
Yavaş, yavaş. Yavaş, yavaş.